HelalExpo yıllardır aslında hem bölgedeki hem de İslam dünyasındaki etkisini arttıran bir etkinlik, bir fuar. Aslında ilk günlerden itibaren de bu fuarın takipçisiyiz. Sıfırdan nasıl başladığını gayet iyi biliyorum ama bugün geldiği noktada dünyanın dört bir tarafından yüzlerce katılımcının, binlerce de ziyaretçinin geldiği helal ürünler, helal hizmetler alanında hem ülkelerin hem de şirketlerin kendini gösterebileceği önemli bir etkinlik. Bu manada da bu sene gelip ziyaret etmek istedim. Hem fuar hakkında bilgi aldım hem şirketlerden bilgi aldım. İnşallah Türkiye hem helal akreditasyon konusunda hem de helal ürünler konusunda dünyada bir numaralı ülke haline gelmeye çalışıyor. Bunun gibi etkinliklerde bunun aslında itici güçlerinden bir tanesi. Ben bu fuarda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Türkiye'ye de çağrı yapıyoruz. Gelsinler, fuarı ziyaret etsinler. Buradaki şirketleri görsünler, ürünleri gelsinler. Bol bereketli, hayırlı işler olsun diyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.